Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber top lane'de A P Malphite oynuyorum. Karşımda Teemo var. Ee, yanında da Eray var. O da Jarvan oynuyor jungle'da. Bak adama, <laughs> kanka adam az önce Q atarak şu cana getirdim. Ne güzel değil mi? Malphite plays kanka.
<laughs> Ve de alıp gelirim istiyorsan. Keserim.
Oğlum adam öldü ama. Aa?
Öldün. Öleceksin.
Evet. <laughs> Dostlar adamı sürekli lane'de Q'la dürterek gördüğünüz gibi çok güzel canlara getirdim. Sonra kuleden de bana zehir attığını unuttu kardeş. Ignite'ını da aldık bu arada. Hatta flash'ını da aldık. Yok be. Çık çık. Lan ne yapıyorsun?
Peki. Just try bro. Chill. Kanka Morde bu site'da.
<laughs> Tamam. Q atayım. Bir tane Q. Güzel. Şöyle alalım.
Şu Veigar support'u anlamıyorum ya. O char'ın güçlenmesi için stack kasması gerekiyor. Support da nasıl stack?
Ama stack kasamıyor değil mi? Evet. Dostlar Teemo yine kestik.
Troll değil.
Kanka baksana şey şunu direkt stackledim. Early game'de yedi yüz sekiz yüz manam var. Aha Ignite denedi. Ama ölmedim. Çünkü ben kayayım. Ah! Zehir hocam. Kanka bu arada şey bekliyorum şu an.
Bir dakika. Efendim?
Öleceğim. Ölme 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 lütfen ölme lütfen ölme. Evet. Dostlar yine kestik.
Tamam hadi.
Aa orada geliyor. Süper ya. Kanka yetiş yetişemezsin ki. Ulti attı direkt.
Ee, aynen. Kanka oyalayabildiğin kadar oyala da geleyim ben keseyim bari.
Kanka uyalıyorum aslında var ya.
Şöyle.
<laughs> Oğlum çok saçma bu karakter ya. İter misin?
Well played bro.
İter misin? İter misin? Farmlar senin olsun. Ben X P'sini alayım, alayım şu an yeter. Ulti geliştireceğim. Aa geliş... Ya öleceğim ya. Bu ne oğlum? Sinirlendirme. Sinirlendirme. Atlarım uçağa. Öldüm ama. Kanka direkt girsene. Ulti var mı? Gir gir. Koy ulti koy.
Ha, öyle olmaz kanka. Öldüm.
Sinirlendirdi beni iyice ya. Dostlar gördüğünüz gibi Teemo'yu kestik. <laughs> Biraz iyi tilt etti ya. O yüzden şey yapamadım. Ee, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Alayım ben şunu. Yasuo'nun çok hak ettiğini düşünmüyorum. Teemo nerede acaba? Biliyordum var ya, çalı, çalın içinde olduğunu var ya, çok fena tahmin ettim. Bekliyordum, base, base trap attım. Geliyorum kanka. Bak Morde'yi çok güzel bırakmışsın mesela. Şu an Morde'yi fight'tan çıkartsan yeridir yani.
Evet. Bu arada birini bu arada birini ultiye çekti ölür.
Ha, F F verenin de elini kırarım bak. Şu an böyle bak, gördün. Şu kadarlık işi var. Sonra geldi, inandı beni kesebileceğine.
Ee, ulti koyarım birine.
Ben de koyacağım da. Ama yemedim ben onu kanka. Öleceğim ama siz çok iyisiniz. Ama ben öldüm. Siz çok iyisiniz, ben çok kötüyüm ama neyse. Dostlar fight aldık. Burada ben çok kötü ulti attım. Dakika yirmi iki, yüz yedi farm var. Farm da berbat ya. Kanka burada Vlad var. Geliyorum orada.
Aha Morde. Base atmadıydım ya ben.
Vay evet. Kaç kaç.
Kime kanka ulti? Buna göre oynayacağım.
Kanka ultimi atacağım da güzel pozisyon değil. Bir de takım yok. Yasuo istiyorum. Yok kanka. Ay. Açtım tarayıcı. Abi bir alan kulu vurabilir mi mantarlara ya? Kanka giremiyorum ya. Çıldıracağım.
Öldüm kanka.
Heh?
Bak, Ali bir şey diyeceğim de kanka girmeseydin.
Kanka özür dilerim de. Ya vallahi pozisyon ka- kalmadı ki kanka. Buraya ulti atamam. Ultim range'i yetmiyor. Tam hatam var ya, çok çok geç girdin mi? Kanka geliyorum. Ee, ultini saklayabilirsin istersen.
Dayanabilir miyim bilmiyorum. Dayandım gel.
Oha, full H P lan. Kanka girme girme, kaç kaç. Kestik mi lan?
Sen sakin ol.
Kestik. Güzel, well played. Dostlar Morde'yi de kestik. Buradan tapı iteceğim. Aha Lux. Lux. Tamam. Dostlar Lux'a çok tilt oldum, özür dilerim.
Vur vur şuna vur.
Artık hak edene hak ettiği muamele kardeş.
Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Hadi oynayın artık.
Kanka ultim yok vay bey.
Ah. Tamam.
Au.
Ben kaldırayım kardeşim, ulti atacaksan ya gel.
Tamam mis e, iyi bari Miss Fortune ultisini yemedin ya. Kanka ultim gelecek bir saniye.
Kanka kaçtım.
Helalsin la. Kestik. Oğlum Morde var ya tiltten ölecek. Kesek şundan.
Vallahi içeride ölmedi ha.
Ben çok kötü oynadım. Ay ulti güzel tam. Aha.
Tamam. Dostum.
Çok güzel. Dostlar buradan muhtemelen oyunumuzu bitireceğiz. Ya, muhtemelen değil direkt oyunu bitirdik ya. Dostlar bir de hasar tablosuna bakalım.
Karşı support'la bizim support'un asistinin toplamı kadar asistim var.
E, Gümüş ikiye terfi ettik. on dört L P'yiz. Hasar olarak da neredeyse takımda maksimummuş ama Teemo maksimum hasar vurmuş. Oha, plot twist'e bak.
Ha.
Neyse. Evet dostlar, bir videomuzdan sonuna gelelim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için hepsize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.